Evet arkadaşlar, hiç lafımı kesmeden şunu paylaşmak istiyorum. Bu küpü öğrenmek mi istiyorsunuz? Bilmiyorum ama bunu öğrenmek istiyorsanız ilk önce üç çarpı üçü bilmemiz gerekiyor. üç çarpı üçü bilmezseniz bu acayip zor. Ama diyelim ki öğrenmek istediniz. üç çarpı üçünüz de yok. Direkt bunu almak istediniz. Aldınız, yaptınız, öğrendiniz. üç çarpı üçü de bir manevi biliyor olacaksınız. Yani bir başka bir videodan ya da belki ben paylaşabilirim. O videodan bunu izleyebilirsiniz. Hiç uzatmıyorum. Hemen oyu geçiyorum. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdilikle önce üç çarpı üçü bilenlere tabir yapmak istemiyorum. O yüzden size şunu söyleyeyim. üç çarpı üçümüzden örnek vererek yapmak istiyorum. Şimdi bu biraz yan bir küp. Yani biraz şekli şimali kaymış. Yani biraz daha zor. Yani küp yapmamı, hem küp yapıyoruz hem rengine uygun. Yani bunda sadece renk yaparken bunda küp yapıyoruz. Bir de şekil yapıyoruz. Hem bunda mesela dokuz tane var diyelim. Bunda bir yüzünde yedi parça var. Ve hepsi birbirinden farklı. Mesela şurada üçgen varken burada böyle dikdörtgenimsi bir şey var. Burada böyle, yani mesela diyelim ki bunun yerine bu var. Mesela diyelim ki bunun yerine bu var. Hemen geçiyorum, uzatmıyorum. Şimdi üç çarpı üçte ilk ne yapıyoruz? İlk çarpı üçü de öğrenir gibisiniz bu videoda. Mesela üç çarpı üçte ilk olarak beyaz artımızı yapıyoruz. Hemen çeviriyoruz, yapıyoruz. Size de göstermeye çalışıyorum. Tripodum falan yok. Ben bu işte yeniyim. Tabletten çekiyorum videolarımı. Hemen beyaz artı yapıyoruz. Beyaz artı yapacağız böyle. Ve burada ana parçalarımız bu. Ana parça dediğimde bunu aklınıza gelsin. Burada da ana parçamız bunlar. İki tane var. Bu var. Şu küçük parça. Bir de şu kırmızı beyazlı küçük parça. Ben siz, sizin renklerinizi bilmem, sizin şeylerinizi bilmem. Ama ben yeşilden başlamayı seviyorum. Öncelikle ne yapıyoruz? Hani bunları takıyorduk ya. Bunda da şöyle bir artımız olacak. Beyaz artı denilmeyebilir ama şöyle de. Mesela burada beyaz bir parça var. Buraya yamuk parça denilen şu dikdörtgeni getireceğim. Mesela getirdim. Bu mesela şunu getirdim diyelim ki. Bunu getirdim. Şimdi hiç uzatmıyorum. Mesela buraya ne gelebilir? Bu gelebilir. Neden? Çünkü burada turuncu yeşil parçamız var. Nereden anladım bana? Turuncu yeşil parçamız var dediğim gibi. Bu turuncu yeşil parçamız, yani turuncu ile yeşil, yeşilin yan yana olacağını söylüyor bize. Hemen oturtuyorum yerine.
Oturttum. Aa, aynı zamanda bu da olmuş. Şimdi hemen bitiriyorum. Mesela diyelim ki bu buraya oturmadı. Ne yapmamız gereken şeyi, mesela bu buraya oturmamış. Yapmamız gereken tek şey şu. Bunu şöyle hemen yanına alıyoruz. Hemen şurada. Bak mesela buraya koymamız gerekiyor ya, hemen şuraya. Sonra hemen şu üstü çeviriyoruz. Hemen çevirdim. Sonra bunu yukarı çektiğimizde bu zaten düzelmiş oluyor. üç çarpı üç bilenler bunun zaten manevi olarak bilir. Mesela şu oldu diyelim ki. Şu an üç çarpı üçte şu oldu. Şöyle geldi parça. Parça böyle geldi. Biz ne yaptık? Hemen bunu şöyle size de göstermeye çalışayım. Hemen bunu buraya aldık. Tamam. Ya ben üç çarpı üçte öyle yapmıyorum aslında ama size de göstereyim. Bunu buraya aldık. Sonra bunu buraya çektik. Yok, böyle değil. Ha, bunu şöyle çıkardık. Çektik. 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 Tak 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 tak. Biraz artı bozulmadı. Ama burada biraz daha değişik oluyor. Ben, ben böyle yapıyorum. Bu eksenini alma diye geçiyor. Bu videoda anlamanız biraz yani zordur yani. Anlamama ihtimali çok olacak sanmıyorum. Bazen sesim değişebilir arkadaşlar. Bu biraz gripim. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Beyaz artımızı tamamladık burada. Bizim beyaz artımız bu olacak. Yarısı yeşil olması sizi kandırmasın. Bu küp ters. Mesela birinci katman bu. İkinci katman şu, şu en üst katman. Yani bu katman. Şu orta katman, şu dokunduğum. Şu dokunduğum. Şöyle göstereyim. Şöyle. Mesela şu an bizim yaptığımız şu artı yanları şurası falan, burası birinci katman. Yani sadece şu katman adı nedir? Beyaz katman diyelim. Şimdi bizim beyaz artımız böyle olması gerekiyor. Ya da kırmızıdan yaptıysanız yine beyaz yama oraya koyacaksınız. Mesela ama oraya mavi beyaz koyacaksınız gibisinden. Onu zaten videonun sonunda yani anlayamış olacaksınız büyük ihtimalle. Mesela şimdi bu oraları yapacağız. Şu. Şu üçgen, iki tane üçgen yeri olacak. Ay üç tane. Mesela şu beyaz, şu turuncu, bir de şu yeşil. Bir de şu şey, bu parçalara benzer parça var. Onu ondan başlayalım. Mesela burada yapmamız gereken şey şu. Doğru yere getireceğiz. Getirelim. Mesela bu doğru yere geldi. Ne yapmamız gerekiyor? Bazı YouTuber bunu yukarı aş, bazı YouTuber'lar bunu şöyle yapar. Aşağı, sol, yok. Aşağı, sağ, yukarı, sol.
Ha pardon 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 pardon. Mesela şöyle yapar. Bunu doğru yere getirdik. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Şöyle de yapabilirsiniz. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Yukarı, sol, aşağı. Diyelim ki böyle yapabilirsiniz. Aynı şey, sadece birinde ters tutuyorsunuz. Birinde düz tutuyorsunuz. Mesela burada ne yapmalıyım? Ya ters ama ben düzü kullanıyorum. Düz daha güzel. Çünkü o biraz daha bana şey geliyor. Zaten bazı kişiler bilir Sinop uygulamasını. O profesyonel üç çarpı üç gibi düşünün. Bakın şimdi. Şimdi burada mesela köşelere taktık. Şu artımızı yapmıştık. Köşelerimizi taktık uygun bir şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi. Ha bir de şuralara uygun olması da gerekiyor. Biz burada şey size demiştim buralara uygun. Bunlar da merkez parçası sayılır ya. Hani buralarda merkez parçası sayılır. O yüzden biz bunları işim birazdan düzleyeceğiz. Mesela bu aslında olmuş bir yer. Olmuş. Mesela bu da olmuş. Bu da olmuş. Hepsi olmuş şu an. Sadece mesela diyelim ki böyledir. Bu yanlış. Bu ya, şey ya doğru geldi mesela. Beyaz beyaz. Zaten diğerleri doğru olmak zorunda. Çünkü öyle bir şey var. Çünkü sadece yukarı. Yani bunlar değişmiyor. Merkez parçası değişmez. Bu küpte bir şeydir. Yani bunlar değişmez. Değişmeyen tek parça budur. Ha, yaparsanız şunu yaparsınız ama bu da şey olmaz. Yani iyi olmaz. Yani o değiştirmek sayılmaz. Küpü değiştirirsiniz. Diye başlıyoruz. Mesela şimdi biz ilk önce köşeleri takalım, sonra bunu yapalım. Çünkü bunları burada onu yapıyoruz ama şey buna ona göre yapmak biraz kötü. Neden? Çünkü burada düzken bunlar yamuk olma ihtimali oluyor. İlk bunları yapıp sonra nasıl size bunları düzleyeceğinizi, nasıl eşleştiğini anlat, anlayacağınızı göstereceğim. Mesela ne dedim ben size? Doğru yere geldi. Doğru yere gelmiş mi? Evet gelmiş. Buraya bu gelecek belli. Bas bas ben buraya geleceğim diyor. Burada bu olduğuna inanmayın. Yani bu buraya gelecek diye bir şey yok. Bu küpte yani diyelim ki şekli burası. İlla mesela şurada da var bir tane. O gelecek diye bir şey yok. Buraya farklı şekiller gelebiliyor. Mesela bu gelir. Mesela diyelim ki şu gelir. Bu gelir. Mesela şimdi başlayalım. Yapalım. Bir dakika durun. Tamam, böyle daha iyi oldu. Mesela şimdi çarpı üçümüzü alalım. Şimdi başlıyorum. Yukarı, Bazen bu takı, küp takılabilir. Yukarı, sol, aşağı, sağ yapmanıza gerek yok. Sağ yaparsanız da bir şey olmaz. Şey. Ama diyelim ki oturmadıysa sağ yapmanız gerek arkadaşlar. Onu da bilinmiş olunuz. Yok, böyle olmadı bence. Böyle daha iyi oldu arkadaşlar. Şimdi burayı köşe dedik. Buralarda köşe olmuş oluyor aslında. Size zaten son, küpün son aşamasında bunu ne olduğunu, nasıl yapıldığını göstereceğim. Ama kademe kademe videolar yapacağım. Mesela nasıl yapacağım? Birinci bölüm diyeceğim, ikinci bölüm diyeceğim, üçüncü bölüm diyeceğim. Mesela birinci bölümde birinci katmanı yapacağız sadece. İkinci bölümü de hemen zaten bunu videodan sonra hemen paylaşırım. Şöyle size göstereyim. Mesela bu buranın nasıl? Çünkü üçgen ve yeşil. Bu buranın baş parçası. Bunda da aynı şey yapıyoruz. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Böylece bu oturmuş oldu. Mesela getirelim. Turuncu. Ama arkadaşlar şöyle bir şey olabilir mesela. Bir dakika durun. Bu küp biraz zor dönüyor arkadaşlar. Benimki profesyonel sayılır ama ona rağmen biraz zor dönüyor bir küp. Arkadaşlarım bir de şey, bunun oturması için şu da var. Diyelim ki oturdu. Yeşil oldu. Ama re-, şey, şekli şimali olmadı. O oturmuş sayılmaz. Mesela şöyle oldu. Bu oturmuş sayılmaz mesela. Diyelim ki bu böyle oldu. Bu oturmamıştır. Yani anlıyor olmanız gerek bunları. Anlamıyorsanız da üç çarpı üçü öğrenmeniz gerek. Ben paylaşmamış olabilirim bu videonuzda. Ama siz yine de benim kanalımı yazıp çıkartabilirsiniz. Video paylaşmış büyük ihtimalle olmalıyım. Bu böyle düz olacak. Zaten çoğunuz anlamışsınızdır. Şimdi size anlatmak istediğim şeyim bu. Bu. Mesela bunda ne yapmanız gerekiyor? Zaten birçoğunuz anlamıştır. Yukarı, sola bunu çıkartacaksınız. Sonra bunu hemen takacaksınız. Yukarı sol aşağı sağ arkadaşlar. Yukarı sol aşağı sağ. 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 Küp yapmak istiyorsanız öğrenmeniz gereken ilk şey şudur. Küpün merkezi değişmez. Bir de yukarı sol aşağı sağ ya da aşağı aşağı sol yukarı sağ. O da tersten yapın. O, ama ben şeyi diyelim ki şimdi burası bitti. Arkadaşlar şimdi sizinki de buraya kadar yapın. Bozun, bir daha yapın. Bozun, bir daha yapın. Pekişsin, pekişsin, pekişsin. Annenize rica edin bozsun. Bir daha yapın o yukarıya kadar. Mesela yapın işte. Mesela ben sadece burada değil okuyorum. beşinci sınıfım.
Yani arkadaşlarım da öğretiyorum bunları. Yani çok kolay şeyler. Arkadaşlarım da öğreniyor. Yani öğrenememek diye bir şey yok. Ama görüntü kalitesi biraz kötü olabilir. Bunda sıkıntı varsa lütfen özür diliyorum. Sevgilerimle sağlıcakla kalın.